Kepez'de oturan Ali İhsan ve İlknur Yıldırım çiftinin Özge adını verdikleri çocukları yedi yıl önce Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde altı buçuk aylık dünyaya geldi. Prematüre bebek yeterli kuvöz olmadığı için özel hastaneye sevk edildi. Bu hastanede yapılan işlemlerin ardından kuvözde kalırken sol bacağında morarma görüldü. Kangren teşhisiyle tekrar doğduğu hastaneye yönlendirilen minik Özge'nin on üç günlükken sol bacağı diz altından kesildi.
Şimdi.
Babası Ali İhsan Yıldırım ise ekonomik sorunlar nedeniyle fizik tedaviye götüremediği kızına evin tavanına taktığı düzenekle yürümeyi öğretmeye çalıştı. Bir süre düzenekle yürümeye çalışan Özge'nin bu çabasına hayırseverler el uzattı. Özge protez bacağa kavuştu. Küçük Özge bu yıl deniz sezonunu da açtı. Yıldırım yüzmek isteyen kızına ders verdi. Yaptığı düzenekle kızına yürümeyi öğreten Yıldırım bu defa da Özge'ye yüzmeyi öğretti.
Şimdi oğluma öğrettim yüzmeyi. Şimdi de kızıma öğreteceğim yüzmeyi. Ee, bugün de işte yüzme için geldik. Özge de hem yüzme çalışmalarına hem koşma çalışmalarına başladı. Böyle bir aktivitemiz, aktivitemiz olacak. Yüzmeyi çok seviyor. Havuzda, denizde yüzmeyi çok seviyor. Bugün de hava güzeldi, getirdik. Özge'ye dedik hem yüzmeyi öğretelim hem de eğlensin.